Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Vianox. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Kuzenimle altmış K kupa olmaya çalışıyorum.
Merhaba arkadaşlar, ben Rocky, yani Yusuf. Ee, Vianox için Ankara'dan geldim. Şimdi hemen videoya geçelim.
Evet, maçımız başladı. Hemen yüklere doğru alalım yükleri. <clears throat> Evet, ikinci yük güzel. Ortada Fek'le Edgar var. Tamam. Tamam, Edgar'ı aldık. Tamam, Crow'u alırsak dört takım. Crow'a gideceğim. Hadi, alır mıyım? Yapma ya, kalkan kalkan bastı.
Aksesuar bas. Ee, ben şimdi Spike aldım. İyi. Arkadaşlar bu arada abone olmayı ve like atmayı unutmayın derken efsane çalım attım. Fenge.
Tamam, ben doğdum. Güzel, dört takım.
Evet.
Tamam.
Şimdi Crow'a da alacağız.
<clears throat>
Canım azaldı, ta beni koru. Güzel.
Tamam, sıkıntı yok.
Hemen
Bak, Crow'a fake atacağım. Hop. Hop, tamam, güzel.
Oo. Of.
Hayır.
Hayır, ölme ölmeye geldim.
Tamam, hadi alırsın.
Hayır hayır, ben ben öleceğim, he, helal.
Evet, tamam, güzel. Ha, Edgar atladı.
Of oğlum, baba proyum ya.
Oy. <laughs>
<laughs> Neyse.
Tamam, ben Feng'i alacağım. Aksesuar basacağım.
Tamam. Evet hadi bas artık.
Ya ha, bastım.
Na, nasıl yemedi lan bu?
Harbi ha. Tamam.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın, sizleri seviyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi gelen Mustafa'nın abisi. Evet ta ta.
Ed Edgar'ı alırız. <clears throat>
Tamam güzel hesaplaşma.
Güzel. Hadi alırsın Cordelius'u.
Arkadaşlar ikinci olmak değil ama biz birinci olmaya çalışacağız.
Hadi. Hadi tamam.
Orada kim var la o? Kimin kostümü?
Ha, Beri. Evet. İlk maçımız güzeldi.
Hemen ikinci maça geçelim.
Hadi. <laughs> Maçımız başladı. <laughs> Hemen yükleri alalım. Tamam. Aşağı doğru gidelim. Yükü alalım yine.
Yardım ettim sana.
Tamam, güzel.
Şimdi sen bu yükü al, ben adamları da alacağım.
Tamam. Yardım et. Niye vurmuyorsun?
E, Nita'ya saldırıyorum. Hadi yardım et, Nita'yı alırız biz.
Tamam.
Ama arkadaşı Amber.
Amber geldi. Tamam, Amber'a daldım ben.
Of hadi helal hadi. Aksesuar bas. Aa, gerek kalmadı aksesuara.
Tamam, güzel. <laughs>
E, Nita nerede? O Nita'nın arkadaşı doğdu. Ben kaçıyorum, canım yenilensin.
Ha, Mortis'miş arkadaşının.
Tamam, ben Amber'la arkadaş sanıyorlardım.
Ben de öyle zannediyordum. Tamam, ayıyı aldın, güzel.
Güzel. Koltuğuna saldırarak.
Colts. Ha, Colts bana sıkıyor. Mortis gelirse söyle bana. Em çıktı buradan.
Yok. Oğlum her yerden adam çıkıyor.
<laughs>
Neyse koltuğa mı dalsak?
Tamam, ben bir koltuğa doğru gideceğim.
Sen, tamam, ben de yukarıdaki takımla.
Ya da bilmem. Kararsız kaldım. Tamam.
Emza alırsak galiba, ay Nita'yı alırsak üç takım diyecektim de Mortis varmış.
Tamam. Hadi. Tamam. Mortis. Mortis.
Mortis ölmedi hala.
Mortis ölmedi. Tamam, ben bir sürü yük aldım, güzel.
Oo. Edgar var. Ölmüş, Edgar ölmüş. Colt var. Onu alırsan iyi olur.
Tamam, kolt aldım. Ya yapma, arkadaşı doğdu.
Kaç kaç ulti bas.
Yok, alırım ben bunu.
İyi, kendim bir. Aksesuar bas.
Tamam, güzel aldım.
Tamam. Nita ile şey kaldı sonra.
Tamam, Mortis'e ulti atıyorum ben.
Mortis. Tamam. Gerek kalmadı.
Tamam, ben Nita'ya atlıyorum. Tamam, güzel.
İyi, helal arkadaşlar. İyi oynadık. Şimdi üçüncü maçımıza geçelim.
Evet. Ee, yine iyi oynuyoruz. Yani hemen geçelim maçımıza. Sakin. Evet, maçımız başladı.
Evet, ben yukarıdaki yüke gidiyorum.
Tamam. Yükü alıyorum ben.
Tamam.
Darıl var.
Geliyorum. Arkadaşlar Surge'un ilk seviyesi yavaş olduğu için hep yavaş geliyorum.
Tamam.
O Daryl'ın arkadaşı ne?
Ulti kastım biraz. Bilmem.
Otis mi?
Herhalde.
Tamam.
Ali var. Ali var.
Ali hadi Ali. <laughs> Ali alacağım ben. Lan o boş yere aksesuar basmış. Hadi Ali al.
Tamam, hadi alırız. Tamam, güzel.
Helal.
Sen aldın ya, ben ne aldım? Tamam, Darıl. Aa, kaçtı.
Ya arada oha.
<laughs> Oo.
Oğlum ne oldu lan orada?
Sen atladın. Dynamax'in üstüne atladı.
Evet. Değişik bir şeyler oldu.
Tamam, şu an sıkıntı yok.
Evet.
Şimdi Daryl'ı alırım. Hadi.
Hadi Daryl al.
Tamam, güzel aldım.
Helal.
Ulti bastım.
Mortis'e uç.
Taraya gideceğim, Taraya.
Tamam. Ben Otis'e dalıyorum.
Tamam, ben Taraya dalıyorum. Hadi. Alır mıyım?
Ölebilirim. Otis'e öldüm.
Tamam, ben Tarayı aldım.
Helal.
Güzel.
Önünde adam olabilir. Bak o sağdaki yukarıdaki çalda adam olabilir.
Ha, dokuz yüklü biri var. Tamam, Bibi.
Aa, Bibi tamam.
Hadi atlayayım şunu.
Alırsan hadi.
Oo!
Ne yaptı lan o?
Rastgele bir şey yaptı da.
Hile mi lan bu? Lan bizi bekmiş lan bu. Arkadaşlar ince espriyi anladınız mı?
Anladılar, anladılar.
Bence de.
Uzaktan alırsın Bibi'yi.
Tamam, uzaktan ben alırım.
Fake atacağım Bibi'ye. Tamam, güzel.
Helal.
<laughs>
Hadi Bibi alacağız Bibi.
Tamam hadi Taraya, tamam.
Tarayı alır.
Tarayı aldım ben, tamam.
Helal.
Tamam, geliyorum yanına.
Gel gel.
Tamam, Bibi ölecek, hadi.
Hadi öldü.
Alırsın.
Of. Aldım Bibi hadi.
Ay, helalsin be.
O, o kim? Dynamike alırsın.
Oo, <laughs> bana bayağı fake attı bu arada.
Evet. Mortis enayi. <laughs> Duvara takıldı.
Ha, hayır, ben öldüm.
Hayır bakma. Şimdi bak Baba Pro'yu izleyin.
Hadi.
Arkadaşlar.
Ulti kasarsan güzel olur. Tamam, kastın.
Hop kolaydı.
Alırsın. Uy.
Kolaydı. Neyse arkadaşlar. Şimdi ta
Evet arkadaşlar, altmış k oldum.
Evet, gördüğünüz gibi kuzenimle altmış K oldum. Ee, ne yapıyoruz? Hemen efsanevi açalım. Evet, açıyoruz. Bakalım ne çıkacak. Açtım.
Lu. Oo, Lu'nun kostümü geldi.
Burgerlo. Tamam, güzel. Güzel.
Bununla ilgili video gelebilir arkadaşlar.
Evet.
Ha, videomuzu izleyenler bilecek anca.
Şimdi seç diyelim. Tamam, güzel. Evet arkadaşlar, video kısa olduğu için hemen. Video kısa olduğu için hemen maç diğer maçlarımıza geçelim. Hemen. Biraz sıkıntı. Evet, maçımız başladı. Tamam, yükü aldım ben. Tamam, Surge'le Lola var. Tamam, ben aldım Surge'ü. Tamam, Lola'yı alırım ben bu arada.
Benim doğumumu bekle. Garanti oyna.
Tamam. Alırım. Sıkıştırdım.
Belki arkadaşı doğacak onun.
Daldım. Tamam, ulti attım.
Tamam. Surge A F K, ben alacağım Surge'ü. Hayır, ölüyorum ölüyorum.
At ulti ona. Tamam, güzelsin.
Helal, aldım ben.
Ben aldım bunu. Tamam.
Helal. Bizim sayemizde bir takım gitti.
Güzel, bir takım gitti. Son üç takım.
Yükleri al kaç.
<laughs>
İyi. Tarayla Belle mi var?
Tamam.
Oo, Edgar var.
Edgar var.
Edgar'ı e, öbür takıma daldı, bizim için iyi.
Tamam. Ama öldü Edgar.
O son dakika arkadaşı doldu Edgar'ın. Koltuğu alırsak iki takım.
Evet. Yapma ya.
Oha, Mandy'ymiş.
Ben de koltuğu çarptı zannettim.
Hayır hayır. Hayır. Çok fena sıkıştırdılar beni.
Tamam, doğuyor, doğuyorum. Sabret.
Tamam. İyi, güzel dayandım arkadaşlar.
Doğdum. Tamam. Tamam, sen öldün, sıkıntı yok.
O Mandy.
Lan bana ulti attı ya.
Oha ya. Git. Neyse arkadaşlar.
Evet, maçımız başladı.
Bu her zaman kazanmak diye bir şey olmaz. Arada berabere kalacağız, kaybedeceğiz. Bunlar oyun gereği.
Orada orada ultiyi şey koltuğa atacak zannettim.
Ben de bir anda sana ulti atınca şaşırdım valla.
Tamam.
Evet.
Colette de var.
Tamam.
Aha.
Colette öldü.
Colette öldü, tamam. Alırım bunu.
Kaçıyor. Aksesuara bas.
Aksesuar.
Helal.
Vururum. Tamam, aldım. Spike var, kaçtım.
Helalsin.
Tamam.
Kaç kaç. Spike şeyin arkadaşı. Colette'in. Dalıyorum ben ona.
Tamam, burada da takım var.
Tamam.
Daldım.
Kol.
Hadi alır mıyım? Menzil dolmadı.
Çok fazla spike var. <laughs> Neyse, o spike alırız. Arkadaşlar bu ulti kasamadım ya hala. Bir seviyeyim.
Hala bir seviyesin.
Aynen.
Hadi kol şey Spike alırız.
Aha, Max alıyor.
Tamam Max.
Max'e dal, Max'e dal.
Tam biz de Max alırız. Tamam.
Helal.
Son dört takım.
Aa, üç takım güzel.
Şu aşağıda adam var, ben ona gideceğim.
Git.
Tamam. Kim bakayım o? Sutu.
Ha, ultisiyle kaçar ama.
Tamam, kaçamadı.
Aa, kaçamadı.
Tamam aldım. Ama Max tamam alırız, sıkıntı yok.
E, aa, son dakika arkadaşı doğdu. Alırız bunu. Hadi ben de alıyorum.
Tamam ben de geldim.
Senin canın az, dalma.
Yapma. Tamam bir tane vurdum.
Hayır, öleceksin. Allah, öl, gaza öldüm.
Tamam sen aldın. Gaz, sıkıntı yok, hesaplaşma.
Evet. Şimdi bu, çok iyi oynayacağım arkadaşlar. Ama önce tanrı olmasını bekleyeceğim.
Tamam. O adama tek atıyordun resmen.
Evet. Bak oyun daha yeni bitiyor. Hala iki seviye daha yeni olmuşum.
Tamam ben ulti atıyorum şeye.
Alırız ya, ulti atmaya gerek yoktu derken aldık zaten.
Tamam. Rocky'yi aldı. Ee, hemen şöyle geçelim. Aha melek şeyi. Bir şey çıkmadı. Bir tane daha var. Bundan da bir şey çıkmadı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugünkü videomuz altmış K olmaktı. Ee, kendinize iyi bakın. <clears throat> Allah'a emanet olun. Yani abone ve like.
Unutmayın, bye.